Evet, Demirköy Sivriler Mesire Alanı. Evet, son durum. Ne yaptın lan? Acıktın mı? He? Buna ekmek verelim sana. Evet, bayağı bir kar var. Manzara mükemmel. Evet, şelalemiz. Oo, hep yazın gelmeyiz de buralara, kışın da geleceğiz. Evet arkadaşlar, karın kalınlığı bu kadar. Yani aşağı yukarı bir 25 santim, 20 santim var. Evet, çam ağacında manzara daha güzel.